Herkese merhaba arkadaşlar. Saçımı toplamak. Abim var da yanımda, neyse. Gülesim geliyor. <laughs> Gel gel. Neyse arkadaşlar, gösterince çok kızar, göstermiyorum kendisini. Saçım dolaştı. Çekmecemde ne var çekeceğim. Yani eşyalarımın olduğu çekmecelerin hepsini gösterebilir miyim bilmiyorum. Zamana göre. Yani ilkini göstermeyeceğim. Yani şöyle bir şey. İlkini göstermeyeceğim çünkü orada abim, yani abimin eşyaları falan var. Kamerayı daha uzaktan beni gösteriyor. Bir yere koyarım. Şeye koydum. Ay düşüyordum. Anam düşüyordum yataktan. Şurada düzgünce. Çekmeceyi göstereyim. Buradan arkadaşlar gece vakti pijamalarım benim. Yine hepsini çıkartıp size tanıtacağım. O yüzden anlamanıza gerek yok. Yani zaten ben kenara koyuyorum, anlar mısınız? Bilmiyorum. Kablosu çok uzanıyor. Da. Yani çok şey var mı bilmiyorum. Ama şu an dolduruyorum hepsini. Da şöyle. Çok şey yok gibi geldi ama buna karar verirsiniz. Neyse. Şöyle. Gel, geldim arkadaşlar. Ben bir tane aldım. Şöyle bir e, balon şişirmeli şey var. İki tane var çünkü buraya kuzenim gelmişti bir kere yazın. E, ben de onun için iki tane almıştım, ikimiz de kullanırız diye. Bir tane anahtarlık var. Abimin eski mi? Benim değil ama şimdi benim, ya benim gibi bir şey. Benim çekmecemde duruyor. Anahtarlık. Şöyle tahtayı boyamıştık kuzenimle. Yine iki tane. Hangisi kuzenimin bilmiyorum.
Ee, bir bakmam lazım. Anlayabilirim belki. Benim yazım daha kötü. <laughs> Yazı yazmak zaten yazılarda böyle hiç belli olmuyor. Yani siz nasıl anlıyorsanız ben de o kadar anlamıyorum. Yani hiç anlamıyorum. Neyse işte böyle. Burada oyuncak böyle sepet var. Burada mor kutu var. Onun içinde de gösterelim. İçinde hamurlarım vardı ama hepsini kullandım. Bitti yani, yeni de alamıyoruz malum. Neyse. Ee, yani almak da istemiyorum çünkü var, hamurlarım var. Ama bu kutuda değil. İşte boş hamur kutuları veya oklavam. Böyle baskıların birçoğu şu ve daha bir sürü şey. Şöyle kalpli. Şöyle şöyle bir kalıp şöyle. Ya böyle bir sürü bir sürü var. Bakalım. Şimdi buradan McDonald's'tan mı ne almıştık? Oyuncak çocuk menüsünden çıkan. Burada sinema gözlüğü var. İşte burada da var. Aynısı. Bu daha çok çocuklar için. Yani bana oluyor. Başkası herhalde giyemez onu. Yani başka benden çok da büyük. Burada böyle bir kese var. İçine ne koymuştum eskiden bilmiyorum. Bir şöyle bir şey var. Ee, bunun sulu böyle üstünü çiziyorsunuz. Sonra da kağıda bastırdığınızda onun direkt kalıbı çıkıyor. Yani öyle hatırlıyorum. Şu kalpte izi kaldı hatta, görebilenler görüyordur. Burada kinetik kumum, kinetik kumum var. Elsa'nın şeyinde. Burada PlayStation var, abimler oynuyor. Yani ben oynamıyorum. Burada şey var. Ayarlayabilirsem size ayarlayacağım. Böyle bir şey diye bir şey. Ya bunun gözlüğü çıkıyor ara sıra. O yüzden bunu kafaya takmıyorum ben. Çünkü takılıyor geri. Neden taktım? Ya! Ama biri düşüyor bunun gözlüğü ya. Nedense. Acaba neden? Hakikaten neden bilmiyorum. Neyse. Burada bir tane daha PlayStation var. İki abim var çünkü benim. Burada da Kral Şakir dergisi. Ama bütün kalıbının, yani dış kalıbını kestim. İçinde böyle şeyler var. Burada da böyle geometrik cisimler, eşyalar falan var. İşte buralardan.
Burada benim resmim var. Burada da kulaklık var. Ben kullanmıyorum. Yani benim kulaklığım burada değil zaten. Ee, yani böyle eskiden abimler kullanıyordu galiba. Şu an tam bana oluyor. O yüzden eskiden diyorum. Şimdi çekmeceye bunları koyuyorum. Bakalım, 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 bakalım. Evet arkadaşlar. Bunları geri koyalım bakalım. Bayağı çok şey denilmiyor. Bir tane daha göstereyim bilmiyorum. İçinde özel eşyalarım yok. Zaten olanları neden göstereyim. Başka gösterir miyim? Bilmiyorum. Yani şeyine göre mesela e, zamana göre yapacağım. Çünkü biraz saat de geç bu videoyu çekerken yani bilmiyorum. Ne zaman bitiririm videoyu. Herhalde ikinciyi yapmam ama size bir şey konuşabilirim veya başka şeyler yapabilirim, bilmiyorum. İşte dağınık koyuyorum. Çünkü yani sizi bekletmek istemiyorum. Iy. Sepetin içine koyacağım. Tamam. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle ikinciyi göstermeyeceğim. Şimdi ikinciye. Evet, göstermeyeceğim. Ama şuradan üç tane beğendiğim şey var. Onu göstereceğim. Ve dört tane. Bir tanesi şu çekmeceden aldım tabii ki. Tek bu kadar yok. Ama bakın beş tane galiba. İşte çok göz bandım var. En sevdiklerimden benim kaplan okulları kalem kutusu işte. Tabii keçeli kalem. Yeni aldık. Bugün almış annem bana. İçinde parası olan kumbaram. Ve yeni yıl büyüsü adında böyle büyük bir kitap. Ve daha birçok şey var içinde ama ben beğendiklerimi seçtim. Yani sevdiklerimi seçtim. Daha bir sürü sevdiğim de var tabii ki. Yalan söylemiyorum. Taç, dükkan falan filan derken sonra bunu bakalım. Burada da bir şeyler var. Burada da var. Tamam. Şimdi Geldim. Arkadaşlar neler yapalım? Yani ne yapalım? Yani çok çok az da, yani bir altı dakika falan bir zaman istiyorum ben kendim için. Oyalanacak bir sürü, oyalanacak, oyalanacak bir sürü şey var. O yüzden ben de şu an şöyle bir şey aldım. Ve koridora gidiyorum, onu sereceğim. Sereceğim. Şimdi gidiyorum koridora, ışıklarını açacağım. Koridorun. Çok çok karanlık. Ay yanlış ışığı açtım. Açtım ışığı arkadaşlar. Koridorun ışığını açtım. Ama ilk önce şunu bir serelim. Sermem için şuraya koyuyorum. Çünkü serince. Evet arkadaşlar şimdi bunu sereceğim. Bunu şuraya sereceğim. Siz beni kameradan evet, göremeyeceksiniz. Ama ben sereceğim. Yani koridor da dar yani. Ben burada bir hareket yapmaya korkuyorum. Şöyle serdim. Evet. Aslında yer var mı? Bu da o kadar büyük bir mat değil. O yüzden bir sürü yer var telefonu koymam için. Büyük bir mat istemedim. Çünkü ben zaten bu eski bir mat. Evet arkadaşlar şimdi matta hareketler yapabiliriz. Mesela kalan bak. Da da. Ama onu ben farklı bir videoya ayarlamak istiyorum. Yani bundan bir sonraki videomda hazır olarak mat dursun. O zamanki de yani o zaman o videoyu çekerim. Şimdi bay bay. Hoşçakalın.